Herkese yeniden merhaba. Yön bulma konusundaki ikinci dersimize hoş geldiniz. Yön bulmak için en iyi yöntemlerden biri pusula olsa da eğer elimizde bir pusulamız yoksa bunu farklı yöntemlerle de bulabiliriz. Nedir bunlar? Gelin sırayla bakalım. İlki bir çubuk yöntemi. Çubuk yöntemiyle nasıl bulabiliriz yönümüzü? Çubuğu tam güneş tepedeyken yere diktiğimiz zaman gösterilen en kısa, görülen en kısa gölge kuzeyi gösterir. Onun tam karşısı da güneyi gösterir. Dolayısıyla buralara bakarak diğer yönleri bulabiliriz. Bir başka yöntem ise karınca yuvalarıdır. Etrafınızda karınca yuvası görebiliyorsanız eğer, karınca yuvalarına bakarak yönünüzü çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Karınca yuvalarının ağız kısmı güneyi gösterir. Karıncalar ise kumları ya da toprakları kuzeye doğru yığarlar. Bir başka yöntem ise ağaçların üzerindeki ve taşların üzerindeki yosunlardır. Onlar da kuzeyi gösterecektir. Kuzeyi gösteren yönü bulduktan sonra karşı tarafının güney olduğunu bulabilirsiniz. O zaman da yüzünüzü kuzeye doğru döndüğünüzde kollarınızın hangi yönü bulabildiğinizi aşağıya yorum yazarsanız ben de konuyu öğrendiniz mi diye görmüş olurum. Bir başka yöntem de kutup yıldızıyla yönleri bulmaktır. Kutup yıldızını gördüğünüzde önümüz kuzey, arkamız güney yönünü gösterir. Peki kutup yıldızını gökyüzünde nasıl görebiliriz? Bir başka derste de kutup yıldızı nasıl bulunabilir? Gökyüzüne baktığımız zaman hangisi kutup yıldızıdır? Bunu öğrenmek için sıradaki videoyu bekleyin. Hoşça kalın.